Sayın seyirciler, koronavirüsün İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in de kapısını çaldı. Hatta evine kadar girdiği ortaya çıkmıştı. Akşener'in İstanbul'daki evinde görev yapan yardımcısında koronavirüs tespit edilmişti. Kendisine ve eşine test yaptırdığını açıklayan İYİ Parti lideri sonucun negatif çıktığını açıklamıştı. Akşener'in tedbir amaçlı yaptırdığı ikinci test sonucu da negatif çıktı.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in ikinci koronavirüs testi de negatif çıktı.
Uzmanların uyarılarını dikkate alarak bu günleri de hep birlikte atlatacağız.
Koronavirüsün nerede ve ne zaman ortaya çıkacağı bilinmiyor. Virüs geçtiğimiz haftalarda Meral Akşener'in evine kadar girmişti. Akşener'in İstanbul'daki evinde görev yapan yardımcısında koronavirüs çıkmıştı. Gelişmeyi İYİ Partili lider kendisi duyurmuş, virüs bizim eve de girdi ama merak etmeyin iyiyim açıklamasında bulunmuştu. Akşener bunun üzerine hemen koronavirüs testi yaptırdı. Neyse ki sonuç negatif çıktı. Akşener birkaç gün sonra tedbir amaçlı ikinci bir test daha yaptırdı. O test de temiz, yani negatif çıktı. İYİ Parti lideri Akşener koronavirüs testi negatif çıksa da tedbiri elden bırakmıyor, evden çıkmıyor. Eşi Tuncer Akşener'le birlikte kendisini İstanbul'daki evinde karantinaya aldı. Alışverişleri İYİ Parti liderinin eşi yapıyor. O da sosyal mesafe ve hijyen kurallarına üst düzeyde özen gösteriyor. Akşener çifti bir aylık torunları Ayda'yı ise görüntülü telefon sohbetinde uzaktan seviyor. Akşener evlerinde yirmi yıldır sigortalı olarak görev yapan yardımcısının durumunun da iyi olduğunu açıklamıştı.